Önce bir hayalimiz vardı, onu ben yanıma alayım. Alkışlarla alalım. Cihan Baytak geliyor. Evet. Cihan hoş geldin. Al abicim mikrofonda. Nereden geliyorsun Cihan'ım? Gel şöyle doğru.
Balıkesir.
Balıkesir'den geliyorsun. Göçmen misin? Bir göçmen tipi var sende.
Babam Arnavut, annem Gürcü.
Baban Arnavut, Gürcü. Aynen, baban Arnavut, annen Gürcü.
Akraba sayılırız.
Evet, benim de muhacir Gürcü. Okuyor musun? Ne yapıyorsun?
Evet okuyorum Balıkesir.
Nerede okuyorsun abicim?
Balıkesir Üniversitesi'nde.
Balıkesir Üniversitesi. Hangi bölümdesin?
Maden tekniker.
Maden Teknik. Efendim? Mikrofonu yok yok, göbeğinden konuşuyor. Buradan geliyor. Alıyorum. Ben duyuyorum, alıyorum. Bayağı geliyor yani.
Biz kime sohbet ediyoruz?
Balıkesir Üniversitesi gurur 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 gurur. Hangi bölüm? Maden tek gurur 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 diye. Evet, şöyle tutalım. İstersen şuraya sokuver. Buradan kenardan şöyle ağzı aç.
Ben sokayım.
Aç ağzı böyle ha.
<laughs>
Şuradan ha, içeriden. Tut abicim oradan. Neydi hayalin? Bir hayalin var mı senin?
Hayalimiz şu, biraz ütopik.
Evet.
Beyaz Show'da Beyazıt Öztürk'ü konuk olarak ağırlamak, ona birkaç soru sormak ve yürüyüp gitmek.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Bu kadar.
Ha, beni çağırmak değil miydi senin hayalin?
Ona izin vermeyeceğinizi düşünerek o kadar ütopik olmadı.
Hayır, ne demek ya? Ne demek izin vermem?
Eğer müsaadeniz varsa benim hazırlığım var, çağırabilirim.
Nasıl çağıracaksın ki ben izin vermeyeceğim öyle bir şeye? Sen bir bak bakayım bana, sen neler söyleyeceksin de benim hakkımda öyle. Bir kulağıma söyle bakayım, ne söyleyeceksin, nasıl çağıracaksın beni? Sana bir tane buradan şey yapayım.
Aa!
Gel gel, söyle bakayım, evet.
Ama siz buradayken olmaz.
Ben buradayken olmaz. Ama işte ben de gidemiyorum.
Olmaz.
Parayı buradan alıyorum ya, onun için şey yapamıyorum. Gidemiyorum.
Tamam, şöyle yapalım.
Sen ne yapalım?
Şöyle yapalım. Siz buradayken ben bir adım önünüzde olayım.
Evet. Ne yapacaksın?
Bir adım önünüzde.
Ha, bir adım önümde olacaksın.
Arkadaşlar, Beyazıt Öztürk burada yok şu an. Ve ben onu anons edeyim.
Yok yok ya, çağırma çağırma. Ben valla bak açıkım, ben güvenemedim sana. Çağırma yani şey, şaka söylüyorum.
Aa.
Bak gel böyle otur.
Çok kırıldım.
Madem öyle ilk bölümde geri mi gidiyoruz? Tamam. İlk bölümde konuklarımıza geleceksin. Bana bir iki tane soru soracaksın. Buraya otur, konukları da alacağım senin yanına, tamam mı?
Tamam. Olur, anlaştık.
Harikasın. Teşekkür ediyorum. Peki otur bakalım öyle. Sen yazar mısın şarkı, şiir, bir şeyler?
Bir şeyler bir şeyler, uzun hikaye.
Ne? Mikrofonu al abicim. Al. Gel al. Evet, ben büyüğünüm. Bir de siz gelin alın abi. Hep biz böyle. Çalışıyorum burada vallahi. Sen yazıyor musun? Ne yazıyorsun?
Şiir.
Şiir yazıyorsun. Kız arkadaşlarına mı yazıyorsun yoksa ortaya mı yazıyorsun?
Yok, genel. Üçüncü kişi olarak.
Genel. Kim alınırsa üzerine diye.
Kim alırsa.
Dışarıdan bakan bir güzel olarak yazıyorum.
Evet. Peki buradaki konuklarımızı ne kadar tanıyorsun? Ne kadar biliyorsun?
Eda ve Metin Özülkü'yü annem babam sayesinde iyi biliyorum.
Evet.
27 yıl evli olduklarından 15 sene sonra çocuk sahibi olmalarına kadar
Bayağı biliyorsun.
biliyorum.
Ya gelmeden önce çalışmışsın programa da biraz. Evet.
Sen çalışmadın mı?
Evet. Ben şeye takılmadım. Hayır hayır.
Ben ona takılmadım. Biz sizden ne zaman sene geçtik? Ben ona takıldım biraz. <laughs> Şaka söylüyorum şaka. Sen diyebilirsin. Ben seninle aynı yaşta bir adamım. Neden? Evet, sana sormuyorum soru. Senden hala bir korkum var yani sana karşı öyle bir... Anneler babalar izliyor mu seni bu akşam? İzliyorlar Manisa'dan. Onlara da selam söyleyelim. Bir şey söylemek ister misin? Çünkü birazdan parçaya gireceğiz. Balıkesir'den. Ha, Balık. Ama annem baban haber verdiler, Manisa'ya geçmiş ikisi. Şu anda Manisa'dan seyrediyorum sana. Yani yanlış yere gitme, Balıkesir'e gitme diye. Bir şey söylemek ister misin buradan onlara da?
Öpüyorum ellerinden. İyi ki varlar.
Teşekkür ederim. Konuklarımıza bir soru sormak ister misin?
Yok, hayır. Ben sadece size sormak istediğim sorular var o kadar.
Net. O da çok net. Sor. Sor.
Birincisi, 1995'li yıllardan bu yana bu ekranlardasınız ve biz sizi çok severek izliyoruz gerçekten.
Evet. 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 Teşekkür ederim.
Bu zamana kadar herhangi bir gün buraya kadarmış dediğiniz oldu mu hiç?
Evet.
Oldu mu yani?
Oldu. Biraz önce sen çıktığında ben buraya kadarmışım. Böyle bir içimden geçti yani. Bak abi. Bu öyle bir iş ki her programdan önce buraya kadarmış diyorum. Her programdan önce 20 senedir. Diyorum ki Allah'ım bitti, buraya kadarmış, yapamayacağım, heyecanlanıyorum. Tamam, bu program son herhalde, bir şey olmayacak falan. Program bittiğinde ancak yeniden yapabileceğimi anlıyorum. Gerçekten de ama her programdan önce yapamayacağım inancıyla şuraya çıkıyorum.
Program bittiğinde mi anlıyorsun yoksa başladıktan bir 10-15 dakika?
Ya pardon, program başladığından yani şuraya girip de seyircilerden ilk alkış, ilk kahkaha geldiği anda insan bir rahatlıyor. Evet, bizim mekanmış diyorsun yani.
Evet.
Abi sana çok teşekkür ediyorum.